Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ibis Paint'in nasıl kullanıldığını göstereceğim. İlk önceki buradan bu galerime basıyorsunuz. Bir dakika. Şuradaki gösterdiğim galerime basıyorsunuz. Sonra buradan böyle seçeneğimizi böyle istediğimiz bir ünlünün fotoğrafına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, tıkladık. Orada e, şey ben başka bir şey yaptım da o yüzden. Tıklıyoruz ve arkadaşlar bir dakika. Şuradaki bakın şuradaki yere tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki artıya basıyoruz ve burası iki oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ee, bunun şuradan bir dakika. Şuradan rengimizi seçeceğiz. Buraya tıklıyoruz. Buradan istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Mesela ben aa bu renk çok güzel, tamam. İsterseniz şöyle kaydedebiliyorsunuz ve bunu sil diyebiliyorsunuz. Şimdi boyuyorum. Şuradan kalemimizin boyutunu yapabiliyoruz. Buraya işte şöyle bulanık oluyor. Daha gerçekçi oluyor ama ben orayı istemiyorum. İstemiyorum. Şimdi şöyle boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle boyayalım. Güzelce. Evet, boyuyoruz. Ay, boyuyoruz. Amca çok. Arkadan sesler geliyor olabilir çünkü telefonu kıpırdı. Arkadan sesler geliyor olabilir çünkü telefonu kıpırdatıyorum arkadaşlar diye sesler geliyor olabilir. Şimdi boyuyorum arkadaşlar. Boya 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 çoka çoka çoka. Evet, boyuyoruz. Ben bunu bir boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, yarısına böyle kaküllerini boyadım. Şimdi sizlerle birlikte boyamak istiyorum. Videonun bir yerinde yine durduracağım. Çünkü çok uzun sürer video. Sıkılırsınız. Evet, şöyle şöyle boyuyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben şimdi bir yere gittim ve yeni geldim.
Onun için direkt video. Şimdi bir dakika. Yam yam yam. Boya. Ben bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tarafını farklı renk mi boyasaydım? Yok ya. Arkadaşlar bir videomda da yeşim resmini farklı yapacağız. Şimdi ben şuraya da boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, komple saçını boyadık. Şimdi biraz daha dokunuş yapıyorum. Aynen. Şimdi arkadaşlar istersek makyaj da yapabiliyoruz. Şuradan hemen kırmızı yapıyorum. Evet, boyayayım. Şimdi boyuyorum, boyuyorum, çoyuyorum, koyuyorum, moyuyorum. Hemen bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Şuraya tıklayarak böyle silgi falan yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Yani silgi yok mu diyenlere gösterdim. Şimdi boyuyoruz, boyuyoruz, moyuyoruz, soyuyoruz, koyuyoruz. Evet arkadaşlar, dudaklarını boyadım. Şimdi gözünü boyuyorum maviye. Bir dakika, şurada bir tane mavi kaydetmiştim. Ha. Şöyle gözünü rahatlıkla boyuyorum. Ay çok gitti. Şimdi far yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar. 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 Şimdi şuraya tıklıyoruz. Buradan buraya tıklıyoruz. Ve buradan yumuşak ışık yapınca görüyorsunuz ki gerçekçi oluyor. Eğer siz şu gösterdiğim yerden şöyle kalan fazlalıklarını silebilirsiniz. Ben sildim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İstediğiniz dediğim gibi bir oyun varsa aşağıya yazabilirsiniz. Bay bay.